Gördüğünüz gibi bugün dünyanın en büyük havuzunu aldım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi pijamaskelilerin küçük dandik iğrenç bir havuzu vardı. Ama küçük de olsa gayet eğlenceliydi. Pijamaskeliler bizi oraya almıyorlardı. Ay kızı, hatırladın mı havuzu? Evet Romeo. Arkadaşlara bir göstersene. Tamam arkadaşlar, gelin benimle göstereyim. Bakın Romeo'nun bahsettiği havuz işte bu. Pijamaskelilerin bizi almadığı havuz. Gösterdin mi? Gösterdim Romeo. Tamam. Evet arkadaşlar, pijamaskeliler bizi o iğrenç küçük havuza almıyorlardı. Ben de gidip dünyanın en büyük havuzunu aldım. Şimdi bütün gece ninjalarını toplayıp burada parti yapacağız. Mükemmel bir parti olacak. Ama pijamaskelileri asla almayacağım. Bakın pijamaskeliler gelemesin diye buraya köprü yaptım. Bu köprünün başında gece ninjalılar nöbet tutacak. Gece ninjaları. Çok yüksek bir köprü gördüğünüz gibi. Pijamaskeliler asla ama asla giremeyecekler. Şimdi parti için süsleri, pastayı falan hazırlay kızı. Tamam Romeo. Evet arkadaşlar, çok büyük bir parti olacağını söyleyince gördüğünüz gibi bütün gece ninjaları, ay kızları geldi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasıl? Yeni havuzumuzu beğendiniz mi? Bu harika Romeo, kocaman. Evet evet, biz de bayıldık. İçine girmek için sabırsızlanıyoruz. Havuza girmeden önce size bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu havuzu pijamaskeliler bizi kendi havuzlarına almadılar diye yaptık. Ve dünyanın en büyük havuzu. Ve pijamaskelileri buraya asla almayacağız. Yani iki gece ninjası ve iki ay kızı her zaman nöbet tutacak. Anlaşıldı mı? Of ya, biz de girmek istiyorduk. Neyse, nöbet tutan kişiyi rastgele çekeceğiz. Şimdi size bir sürprizim daha var. Arkanıza bakın. Bu ne Romeo? Havuza atlamanız için ayrı bir platform yaptık arkaya. Oraya nasıl çıkacağız Romeo? Ay kızları sizi tek tek çıkarır. Bakın böyle. Buradan geleceksiniz böyle hoppa havuzun içine. Nasıl? Romeo bu gerçekten harika. Dünyada eşi benzeri olmayan bir şey. Evet, bir de arka tarafınıza bakın. Güvenlik önlemleri de en üst seviyede. Pijamaskeliler asla giremeyecek. Buraya bir köprü yaptık. Şimdi nöbetçileri seçiyoruz. İki ay kızı gelsin. Sen ve sen. Tamam. Buradan asla ayrılmayacaksınız başka nöbetçi gelene kadar. İki gece ninjası da buraya gelsin. Köprü güzelmiş. Köprünün ucunda nöbet tutacaksınız siz de gece ninjaları. Ayakta durun. Heh, tamam. Arkadaşlar pijamaskellere çok sinirliyiz. Onları asla ama asla ama asla almayacağız. Parola ne olsun? Şifre Romeo. İçeri girmek için birinin Romeo demesini bekleyin. Şifreyi söyle. Romeo dedik ya. Tamam. Köprüden geçiyoruz. Şuna bakın, çok yüksek bir köprü. Sonra buraya geliyoruz ve kaydıraktan kayıyoruz. Aa, aa, olamaz. Of. Önce suyu doldurmayı beklemeliydim. Ah, biri su getirsin şuraya. Hadi sallanmayın. Tamam Romeo, ben getiririm. Suyu dolduralım şimdi. Dıdıt. Sular geldi Romeo. Havuzun içinde mi duracaksın? Evet evet, dök. Hadi böyle daha eğlenceli olur. Tamam, döküyorum. Ve havuzumuz suyla dolmaya başlıyor. Yaşasın.
Yeter mi? Ne yeter mi? Ayağımı bile geçmedi daha. Buraya kaydıraktan kayarsak bir yerimiz çarpabilir. Hele şuradan atlarsak. Aa, aa, aa ayağım çok acıdı. Tamam tamam Romeo, birazcık daha su getiriyorum. Hemen gideyim su getirmeye. Suyu boş ver, bana yardım etsin biri. Ay ayağını çok kötü vurdu. Gel Romeo, seni kurtaralım. Aa, burada birazcık dinlen. Of ya, niye atladım ki ben? Hepsi sizin suçunuz. Size kanıtlamak için atladım. Geldim Romeo, dayan. İki şişe daha su getirdim arkadaşlar. Bu sefer kimsenin canı yanmayacak. Merak etmeyin. Oo, havuzumuz doldu taştı bile. Bunu doldurmamıza gerek kalmadı. O zaman bu ne demek? <laughs> Artık atlayabiliriz özgürce demek. Üç, iki, bir. <laughs> Siz de denesenize. Of, o nasıl bir atlayıştı? Ay kızı, beni de oraya çıkarır mısın? Tamam gel gece ninjası. Romeo çekil, biz geliyoruz. Hoppi. <laughs> Ben de istiyorum. Ben de kaydıraktan kaymak istiyorum. Olamaz, kaydırak suyun içine girdi. <laughs> Herkes atlamaya başladı. Ben de atlamalıyım. Yoksa bana korkak diyecekler. Nasıl atlasam? Korkuyorum ama gerçekten. Ama arkadaşlarımın arasında ismim korkağa çıkmamalı. Buradan atlayacağım. Of, yüzümü suya çarptım. <laughs> Onlar havuzda eğlenirken burayı çok iyi korumalıyız. Pijamaskelilerin gelmesine izin veremeyiz. Doğru, haklısın. Onlar havuzdan çıktıklarında da biz gireriz. Üzülme. Bu yerden eğlence sesleri geliyor. Bir bakayım hemen. İnanmıyorum. Kocaman bir havuz var. Romeo kocaman bir havuz almış. Çok güzel. Bu da ne? Vay, devasa bir köprü yapmışlar. Bunu hemen bizimkilere haber vermeliyim. Bu şekerler benim. Hayır, neden seninmiş, benim. Çocuklar, çocuklar. Dur baykuş kız, şeker kavgası yapıyoruz şurada. Romeo ne yapıyor, siz şekerlerle uğraşıyorsunuz. Anlattıklarıma inanmayacaksınız, beni dinleyin. Ne oldu bu kadar önemli? Şeker kavgasından daha önemli. Romeo dünyanın en büyük havuzunu almış çocuklar. Ne? Dünyanın en büyük havuzu mu? Bizim havuzumuz dünyanın en büyük havuzu sanıyordum. Ben de öyle sanıyordum kedi çocuk. Gidip görmelisin onu. Gerçekten merak ettim. Hadi kertenkele çocuk, şekerleri bırak şimdi gidip bakalım. Tamam. Hey, biz de bakabilir miyiz havuzunuza? Çok güzel gözüküyor. Hey çocuklar. Pijamaskeliler demek geldiniz. Evet evet, pijamaskeliler olarak bakıp çıkacağız. Olmaz. Siz bizi havuzunuza almıyordunuz. Onun için Romeo çok geniş güvenlik önlemleri aldı. Buraya asla giremezsiniz. Ama baktım, bakmanıza izin veriyorduk. Sadece girmenize izin vermiyorduk. Çünkü siz pis kokuyorsunuz. Havuzu kirletiyorsunuz.
Olsun. Biz de sizi almayacağız. Biz bakmanıza da izin vermeyeceğiz. Biz kötüyüz. Hadi ama lütfen. Dünyanın en büyük havuzu, sadece bakacağız. Girmeyeceğiz içine. Olmaz. Boşuna uğraşmayın. Sanki süper kedi hızımla buradan geçemeyeceğim. Süper kedi hızı. Hey kedi çocuk. Oh, tuttum seni. Baykuş kız. Ay kızını oyalıyorum. Sen gir çabuk. Olamaz. İzinsiz giriş. Kırmızı alarm. Kırmızı alarm. Hey sessiz ol. Ay kızı sen de dur bakalım. Of, şuraya bakın arkadaşlar. Havuz çok güzel. Kertenkele çocuk. Güvenlikleri atlattım. Girebilirsin. Aa, keçi nicası iyi misin? Özür dilerim baykuş kız sana birazcık sert vurmuş. Tamam. Hey çocuklar ayrılın, kavga etmeyin. Bu havuz hepimizin sığabileceği kadar büyük. Neden bizim almak istemiyorsunuz ki? Hem birlikte daha eğlenceli olur. Kertenkele çocuk doğru söylüyor. Hadi kertenkele çocuk boş ver, onları aldırma. Biz kaydıraktan kayalım. Yuppi. Ben de geliyorum. Yuhu. Ay arkadaşlar, Romeo'nun güvenliklerini atlattık. Şimdi biz de havuza gidiyoruz. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi birazcık kaydıraktan kayma zamanı. Yuhu. Evet arkadaşlar, pijamaskeliler, Romeo'nun koyduğu güvenlikler pijamaskelileri durdurmaya yetmedi. Gördüğünüz gibi bütün pijamaskeliler havuzun içine girdiler. Pijamaskelileri gördüğünüz gibi ayaklarından bu platformlara yapıştırdık. Ve kendimize de gördüğünüz gibi bir Nerf silahı aldık. Şimdi bu Nerf silahına mermilerini takıp pijamaskeleri ateş edeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bu arada o kadar kötü insanlar değiliz. Bu mermiler süngerden ve yumuşacık, bakın. Bakın bastırabiliyorum. Yani e, canları acımayacak, merak etmeyin. Ama yine de siz sakın evde böyle bir şey denemeyin. Çünkü bu mermiler gözünüze gelirse zarar verebilir. Gerekli uyarıları yaptığımıza göre artık başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bir sürü mermi takma yeri var. Önce aşağıdaki yedek mermi koyma yerlerine mermilerimizi yerleştirelim. <laughs> Bu çok eğlenceli olacak. Bakalım pijamaskeleri vurduğumuzda hala ayakta durabilecekler mi? Burada da yedek mermi depomuz var. Mermimiz biterse buradan alacağız. Şimdi eğlence başlasın. Birinci mermiyi kime sıksak? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, kedi çocuk. İlk sana sıkmak istedi canım. Şimdi sıkıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir, sıfır. Oo, kedi çocuk iyi misin? O da neydi öyle? <laughs> Mermi buraya düşmüş. Kedi çocuk nereye gitti? <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Ne diyorsun Romeo? Bir yerine zarar gelmiş olabilir. Bir yeri kırılmış olabilir. Of, özür dilerim Aykızı. Can sıkıcı olmayı kes. Git kedi çocuğa bak sen. Ona ambulans falan çağır. Ben diğerleriyle ilgileneyim o sırada. Tamam Romeo, ben gidip kedi çocuğu kurtaracağım. Heh, kedi çocuk işte buradasın. Aa, ay kızı her yerim kırıldı, yardım et. Tamam bekle kedi çocuk. Ambulans çağırdım, geliyor. Ay kızı kedi çocuğu kurtarmaya çalışa dursun. Biz yeni mermimizi yerleştirip ikinci hedefimize ateş edelim. Kim olsun? O piti piti karamela sepeti. Baykuş kız çok parlak durdun oradan, sana sıkasım geldi. Hazır mısın? üç, iki, bir, sıfır.
<laughs> Nasıl da fırladı öyle. Ay. Oh be, sonunda yapıştırıcıdan kurtuldum. Hemen buraya saklanayım. Şimdi görürsün sen Romeo. Bize tek tek ateş ediyor ya ayaklarımızı bağlayıp. Ama bunun intikamını alacağız, merak etme. Herkese tek tek ateş etsin de ayakları yapıştırıcıdan kurtulsun. O zaman göreceksin sen Romeo. <laughs> Baykuş kız nasıl da uçtu öyle ya. Şimdi sırada diğer pijamaskelilerimiz var. Hazır mısınız kertenkele çocuk? Hayır Romeo, lütfen bana sıkma, lütfen lütfen lütfen. Tamam o zaman sana sıkalım. <laughs> Oo, bu sefer ayağına sıkalım. Hop. Oh, nasıl da taklattı öyle. Of ya, bu işten sıkılmaya başladım artık. Seni de gönderelim de birazcık tatile gideyim. Ay, sıkıyorum. Birazcık da platforma sıkalım, bakalım ne olacak. Oo, platformdan mermi sekti, az kalsın bize geliyordu. Bu çok tehlikeli olmaya başladı artık. Seni de gönderelim de kurtulalım artık. <laughs> Çok eğlenceli ya, takla atışlarını görmeye doyamıyorum. Kertenkele çocuk, kertenkele çocuk. İyi misin? Of, canımı çok acıttı ya. Ama iyiyim, merak etme. Tamam, hepimizin ayağı yapıştırıcıdan kurtulduğuna göre gidip yemek yiyebiliriz. Ah. Romeo benim ayağıma nişan aldı da ayağım biraz acıyor. Hayır, yemek yiyebiliriz demek istemedim. Gidip Romeo'yu yakalayalım ve elinden o tehlikeli silahı alalım. Tehlikeli mi? Bence eğlenceliydi. Ama bize sıkar, sıkınca eğlenceli olmadı. Gidip Romeo'yu yakalayalım, biz de ona sıkalım. Tamam bak, bu iyi fikirmiş. Hadi gidelim. Ateş edecek kimse kalmadı, artık gidebiliriz. Ay kızı da beni bırakıp kedi çocukla ilgilenmeye gitti zaten. Hop, dur bakalım. E, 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 eyvah. Siz, siz nasıl geldiniz ya? Evet Romeo, sen bizi ateş ederken güzeldi. Seni yakalayıp şimdi aynı yere bağlayacağız. Hayır durun çocuklar. Gel bakalım. Durun durun, yapmayın lütfen, ben şaka yapmıştım. Tamam Romeo, biz de sana şaka yapacağız işte. Hey ay kızı, sen de bizimle geliyorsun. Sana da ateş edeceğiz. Hey baykuş kız, ne yapıyorsun, durun. Nedenmiş? Benim suçum yok, ben kimseye ateş etmedim ki. Hiçbir şey yapmadım ben. Evet, sorun da bu. Bize yardım etmedin, hiçbir şey yapmadın. Sen de suçlusun, gel bakalım. Aa, bırakın beni, olamaz. Olamaz, ayağım yapıştı, çıkamıyorum. Romeo, senin yüzünden bana da ateş edecekler, olamaz, of. Şimdi sıra bizde. Onlar bize yaparken eğleniyorlardı. Şimdi sıra bize geçti artık. Biz de eğlenelim, sakın üzülmeyin onlara çocuklar. Ben size ateş etmedim, beni bırakın. Önce ben, önce ben sıkacağım. Bana verin. Tamam. Nasıl çalışıyor bu şimdi? Mermiyi buraya takıyoruz. Romeo'dan gördüğüm kadarıyla burayı çekiyoruz. Ve sonra Romeo'ya doğrultup sıkıyoruz. Aa, niye vuramadım? Düzgün nişan almadın da ondan. Sen sıkma bir daha, ben sıkacağım. Yedek mermilerden alalım. Yerine takalım. Ve sonra da Romeo'ya sıkalım. Düzgün nişan alalım ama Romeo'nun yaptığı gibi. Oo, <laughs> İnanmıyorum. O da neydi öyle? <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Romeo takla atarak uçtu. Gördünüz mü siz de? Ya ben de ben de yapmak istiyorum. Gidip Romeo'yu yakalayıp tekrar bağlayacağım. Aa, acıtıyormuş ya gerçekten. Mermi acıtmıyor. Çok yüksekten düştüm. Ayağım acıyor. Gel Romeo gel. Beni kurtaracak mısın baykuş kız? Sağ ol. Ödeştik mi? Hayır Romeo, seni kurtarmaya gelmedim. Seni tekrar yapıştırıp bir daha sıkacağım. Ne? Olamaz, dur. Tamam, yapıştırdım. Neden baykuş kız, neden? Ben size iki kere vurmadım ki. Çünkü çok eğlenceli Romeo. Sen de hepimize tek tek vurdun. Şimdi sıra bende. Bir kere de ay kızına vuralım, yazık. Romeo'yu kıskanmasın. Şimdi ay kızına vuracağız. üç, iki, bir.
Aa. Ya bu hiç eğlenceli olmadı. Ay kızı uçabildiği için takla atmadı. Hemen uçarak kaçtı. Oh be, sonunda kurtuldum. Bu yapıştırıcı amma güçlüymüş. Gideyim buradan. Ya da dönüp Romeo'yu mu kurtarsam? Bilemedim, ne yapsam acaba? Buradan onları izleyeyim en iyisi. Romeo'nun takla atışını izlemek çok eğlenceli olacak. Hayır, lütfen bırakın beni. Aa, bir daha düşmek istemiyorum. Zaten az önce düşünce ayağım burkuldu. Lütfen yapmayın. Tamam Romeo, üzülme. Sadece son bir kez daha sana sıkacağız. Ondan sonra bir daha birbirimize sıkmayalım bu silahı, tamam mı? Sadece şöyle hedeflere sıkalım. Şimdi son defa sana sıkıyorum. Hazır mısın? Hayır, hazır değilim. Lütfen yapma. Şimdi nişan alıyoruz. Seni de ayağından vuralım bu sefer. Güzel takla at. üç, iki, bir. Olamaz ya. Hiç güzel olmadı. Takla atsın diye ayağına vurdum ama takla atmadı. Dümdüz düştü. Tamam, artık Romeo'yu kurtarabilirim. Pijamaskelerle ödeştiler. Gel Romeo, seni kurtarmaya geldim. Hadi gidelim buradan. Tamam Romeo, artık güvendeyiz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Pijamaskelilerle birazcık eğleneyim dedim ama onlar da benimle eğlendiler. Neyse, en sonunda ödeşip barıştık herhalde. Barıştınız mı? Evet evet, son bir defa sıkalım, bir daha kimse birbirine sıkmasın dediler. Ha, iyi o zaman, seni kurtarmama gerek yokmuş. Evet Aykız'ı yine de kurtardığın için sağ ol. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.